Kuruluşlarının değerli temsilcileri, sayın basın mensupları ve değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2015 1 Kasım seçimlerine doğru giderken AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Halkın Demokrasi Partisi ve Saadet Partisi'nin seçim beyannamelerindeki haklar ekseninde 8 başlık altında toparladı yani arkadaşlarımız onların beyanlarından. İnşallah biz burada arkadaşımız, raporu hazırlayan arkadaşımız açıklamasını yapacak. Daha sonra sorularınız olursa cevap vereceğiz. Değil mi?
Evet. Ben tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. 2015 erken seçimlerine giderken AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokratik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Saadet Partisi'nin seçim beyannamelerini değerlendirmek üzere buradayız. Sizlerin de bildiği üzere toplum ile devlet arasında elçilik yapan siyasi partiler seçmenden mümkün olabilecek en fazla oranda oy alabilme çabası içinde olduklarından toplumun beklentilerine yönelik farklı vaatlerde bulunmaktadırlar ve bu vaatlerini belirttikleri en önemli temel kaynak parti programları ve seçim beyannameleri. İşte biz de tam bu noktada partilerin bu bahsettiğim 5 siyasi partinin 2011, 7 Haziran 2015 ve önümüzde gerçekleşecek 1 Kasım 2015 seçim beyannamelerini değerlendirdik. Burada kamuoyu adına önümüzdeki süreçte siyasi partiler tarafından atılmak istenen somut adımları inceledik. Onun dışında bu somut adımlar için nasıl bir süreç öngörüyorlar? Biz bunları açıkçası merak ettik ve 8 tane ana başlık belirledik ve bu ana başlıkları ana başlıklar altına vaat ettikleri hususları belirttik. Bu ana başlıklardan bahsetmek gerekirse bunlar engelli haklarıydı, tüketici haklarıydı, hasta hakları, hekim ve sağlık çalışanlarının hakları, kadın hakları ve çocuk hakları, bunun yanında insan hakları ve yeni anayasadan, son olarak da bağımlılıklardan bahsettik. Aslında daha geniş tutmak isterdik bu başlıkları fakat bununla sınırlandırmayı uygun bulduk. Bunun dışında ben birazcık bu saydığım başlıklar altında partiler kısaca ne demişler? Biz bu incelediğimizde, bu başlıklar altında vaatleri incelediğimizde neler çıkarmışız? Çok kısa kısa açıklayacağım çünkü çok fazla detay var. Raporu da Okuduğunuzda göreceksiniz zaten. Şu şekilde başlayabilirim engelli hakları başlığı altında. Nüfusun biliyorsunuz engelli vatandaşlarımız %12'sini oluşturuyorlar ve maalesef engellilerin, engelli vatandaşlarımızın sorunlarına bu beyannamelerde çok muğlak ifadelerle yer verilmiş. Bir önceki seçim döneminde 2011 seçim dönemiyle 2015 seçim dönemindeki beyannameler arasında da benzerlikler bizim dikkatimizi çeken hususlar arasında. Bunun dışında ben devam edecek olursam hasta haklarına ilişkin vaatler arasında bu konuda ulusal ve uluslararası belgeleri kapsayacak şekilde vaatlerin bulunmadığını tespit ettik biz. Bu da önemli bir tespit. Bunun dışında hekim ve sağlık çalışanlarının haklarına ilişkin partiler şu şekilde genelde bir çerçeve çizmişler. Son zamanlarda ülkemizde işte hekimlere, gerek hekimlere gerek sağlık çalışanlarına çok fazla saldırı yapılmakta, şiddet uygulanmakta. Genelde bunun altı çizilmiş partilerin beyannamelerinde. Fakat buna ilişkin böyle çok detaylı açıklamalar yok açıkçası, biz bulamadık. Dediğim gibi genel geçer ifadeler var. Bunun dışında sosyal sigorta ve güvenceler olmazsa olmaz vaatler arasında bildiğiniz üzere. Burada da bu konu, bu başlık altında da çok fazla bizi süslü cümlelerin olduğunu, vaatlerin olduğunu tespit etmiş bulunmaktayız. Yine diğer bir başlık kadın ve çocuk haklarına ilişkin hususlarda. Burada da az önce de belirttiğim üzere yine çok muğlak ve genel geçer ifadeler var. Kadına yönelik şiddetle ilgili bu kanunların değiştirilmesi, bir takım yaptırımların getirileceğine ilişkin vaatler üzerinde durulmuş. Ben mesela özellikle çocuk hakları bakımından çok eksik buldum partilerin vaatlerini. Bunu da bu şekilde ifade edebilirim kısaca. Onun dışında bağımlılık dikkatimizi çeken başlıklar altındaydı. Bağımlılıklar konusunda da siyasi partiler bağımlılığı sadece uyuşturucu ve madde bağımlılığı olarak görmüşler. Yani ne bir yani bağımlılık sadece uyuşturucu ve alkol bağımlılığından ibaret değildir. Yani bunun içerisinde oyun bağımlılığı da vardır, internet bağımlılığı da vardır, kumar bağımlılığı, cinsel bağımlılıklar vesaire bunlar da vardır. Fakat bunları maalesef partilerin hiçbiri değinmemiş. Bu bizim dikkatimizi çeken bir husus. Onun dışında bu devletin kumarı bizzat oynatarak bağımlılık oluşturduğunu ve bunu görmezden geldiğini Tespit etmiş bulunmaktayız. Daha sonra tüketici haklarına geçecek olursam, tüketici hakları konusunda da tüketicilerin hak arama yollarının kolaylaştırılmasına yönelik çalışmaları vaat ediyor siyasi partiler. Bunun dışında tüketici mahkemelerinin sayısının artırılacağı ve yeni düzenlemelerin hayata geçirileceği üzerinde durulmuş. 2011 ile 2015 beyannameler arasında bu hususta paralellikler, benzerlikler tespit ettik. Bunun dışında diğer bir hususa geçersek, temel insan hakları ve anayasa konusuna geçersek, burada siyasi partilerin bildirgelerinde bu insan hakları, bu hakların yansımaları olarak yaşam hakkı, tüketici hakkı, hasta ve hekimlerin hakları, kadın ve çocuk hakları, sosyal güvenlik ve sigorta, engelli hakları ve yeni anayasa konuları az sorunlu alanlar olarak algılanmış ve küçük palyatif değişikliklerle bu sorunların giderileceği imajı verilmiş. Bunun dışında kişisel ve siyasi haklar açısından da partilerin hiçbiri çok detaylı bir şekilde kötü muameleye, ifade özgürlüğüne, farklı dil ve kültürel özelliklere sahip yurttaşların korunmasına ve bu sorun üzerinde çok fazla hani vaatte bulunmamışlar. Çok genel ifadelerle açıklamışlar insan hakları hususunu beyannamelerinde. Bununla birlikte ben kendi adıma bu raporu tümünü kapsayacak şekilde, bu başlıkları kapsayacak şekilde kısaca bir değerlendirme yapacak olursam eğer, partilerin seçim beyannamelerindeki ifadelerin birçoğunun gerek ulusal gerekse uluslararası insan hakları belgeleriyle yeteri kadar örtüşmediği ve bu standartları sahip olmadığı kanaatine vardım. Yani bu ülkenin sorunları ve yukarıda bahsettiğim, az önce bahsettiğim sorunlara ilişkin çözüm önerileri konusunda çok genel geçer, copy-paste ifadeler bulunmakta. Diğer son olarak dikkat çekmek istediğim bir husus da uzlaşma konusunda. Partiler ne yazık ki uzlaşma arayışına, partilerin ne yazık ki uzlaşma arayışına girmemeleri de bizim dikkatimizi çeken bir nokta oldu. Onun dışında ben sözlerimi hani bu şekilde bitirmek istiyorum ve sözü diğer...
Sonuç kısmını okudunuz mu? Raporun sonuç kısmı.
<clears throat> Evet, şöyle, yani bir olabilmek adına, ortak bir çözüm geliştirmek adına bu uzlaşma konusuna da yer vermemeleri bizi hayal kırıklığına uğrattı diyerek ben sözlerime son verebilirim burada ve Devam etmek isteyen...
Ben teknik birkaç kısmına girmek istiyorum hasta hakları ile ilgili. Ben Hasta Hakları Aktivistler Derneği'nin Genel Başkanıyım. Hasta haklarının Türkiye'de kanunsuz bir yönetmelikle yürütüldüğünü ifade edebiliriz. Çünkü kanunu yok ama bir yönetmeliği var. Dolayısıyla idari cezalar verilebiliyor hak ihlali olduğu zaman. Bu kanunun bir an önce yürürlüğe girmesi bizim öteden beri talebimiz ama buna yönelik bir şu ana kadar herhangi bir adım atıldığını görmedik. Onun dışında son yıllarda sağlık hizmetlerinin ücretli hale getirildiği ve toplumun kabullenmesi sağlandığını görüyoruz. Burada bir örnek yaptım. Bakın açlık sınırı Türkiye'de şu anda 1344 lira. Devlet 1344 lira geliri olan bir kişinin maaşının %38,5'ini çeşitli oranlarla kesiyor. Bunun %12'si sağlık primi adı altında kesiyor. Yaklaşık 68 lira yapıyor aylık. 68 lirayı 12 ayla çarptığımız zaman 2016 liraya denk geliyor. Yani biz 2016 lirayı devlete cebren veriyoruz. Devlet diyor ki ben sizin maaşınızdan bunu keserim. Sizin ve bakmakla yükümlü olduğunuz kişilerin sağlık hizmetlerini karşılarım vaadiyle bunu kesiyor. Ayrıca Türkiye'de ortalama muayene sayısının 8 olduğu bakanlığın açıklaması. Yani 580 milyon kez Türkiye'de 2015 yılında muayene olmuş. 70 milyona böldüğümüz zaman 77, ortalama 8 kez. Bir kişi 8 kez hastaneye gittiği zaman en az ödediği para 30 TL kamuya gittiği zaman. Muayene katkı payı, reçete katkı payı, işte ilaç katkı payı adı altında ödediği para 30 lira. 8 ile çarptığımız zaman 240 lira yapıyor. Toplam aylık 1344 lira geliri olan bir kişi yıllık 2256 lirasını zorunlu sağlık hizmeti için cebinden ödemek zorunda kalıyor. 4 kişiyle çarptığınız zaman bunu devasa bir para yapıyor. Bu parça parça vatandaşın cebinden çıktığı için henüz vatandaş bunun farkında değil ama sağlık hizmetinin ücretli hale getirildiği, parası olanın kaliteli ve nitelikli sağlık hizmetine ulaştığı ancak parası olmayanın ulaşamadığı bir sisteme doğru ne yazık ki gidiyoruz. Ben bunun altını çizmiş olayım.
Kısa birkaç şey de ben söylemek istiyorum müsaadenizle. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı.
Mikrofonu o tarafa verebilir miyiz?
Mikrofon. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin. Şimdi sivil toplum siyasi partileri denetliyor. Denetlemeye de devam edecek. Bu giderek artacak ama asıl önemli husus şu. Sivil toplum tüketiciye, hastaya, engelliye ve hakkı yenen, insan hakkı ihlaline uğrayan insanlara da yön vermek, yol göstermek zorunda. Nasıl? Ne talep edeceğini tüketicimiz de çok fazlaca bilmiyor. Şimdi siyasi vaatlere baktığımız zaman Emekliye bir maaş ikramiye, asgari ücreti 1500'e çıkartacağım. Bu vaatler havada uçuşuyor. Neden? Çünkü böyle bir talep var. Yani paralarımız, maaşlarımız artsın. Hatta askerlerin kökünü kurutmak için her tarafa tuzak kuran adam bile çıkıp askere 1000 lira maaş vereceğim diyor acemi erlere. Yani işi para noktasında tüketici talep ettiği zaman siyaset de buna yöneliyor. Biz ne talep etmemiz gerektiği konusunda da tüketicileri doğru yönlendirmeliyiz. Bu çalışma da inşallah böyle bir konunun yolunu açar. Ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben de Hukuk Vakfı adına söz almak istiyorum. Şimdi tabii söz konusu çalışmalar 8 başlık altında arkadaşımız inceledi ve bunları size özet halinde bildirdi. Tabii burada hepsi mutlaka birbirinden kıymetli başlıklar. Ancak burada ben özellikle hem ilgi alanımız itibariyle de insan hakları ve yeni anayasa ile ilgili hususlara değinmek istiyorum çok kısaca. Mine arkadaşımızın bahsettiği gibi yeni anayasa ve insan hakları hususunda da hakikaten toplumu rahatlatacak mevcut bir önerinin olmadığını maalesef görüyoruz. Daha önceleri yeni anayasa hususunda toplumda çok belirmiş talepler var idi. Ancak gelinen noktada yeni anayasanın oluşabilecek siyasi yapı itibariyle çok da mümkün olmadığı gibi bir sonuçla karşı karşıyayız. Ama biz sivil toplum kuruluşları olarak yeni anayasa hususundaki taleplerimizi aynı vurguyla, aynı kararlılıkla söylemeye devam edeceğiz. Çünkü bu anayasa ile yola devam edilmesi imkanı yoktur. Mutlak surette siyasi aritmetik ne olursa olsun yeni bir anayasa ihtiyacı önümüzdedir ve siyasi partilerin bu ihtiyacı göz önünde bulundurarak bir uzlaşma içerisinde olması sivil toplum kuruluşlarının en önemli ve bastırarak söyledikleri bir taleptir. Bunu yinelemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de arkadaşlara teşekkür ediyorum. Mazlumder adına insan hakları ve yeni anayasa ile ilgili Selçuk Bey'in bıraktığı yerden birkaç şey söylemek istiyorum ben. Yeni anayasa talebi aslında 2000'li yıllardan beri yani 28 Şubat sürecinin etkisinin biraz Azaldığı yahut da sivil alanların biraz genişlemeye başladığı zamandan beri toplumun beklentisi. Ancak son gelinen noktada hakikaten güvenlikle ilgili yaşadığımız olaylar bu halkın nazarında da siyasi partilerin programlarında gördüğümüz kadarıyla biraz daha baskılandığını görüyoruz. Ama ne olursa olsun mutlaka insanın eksene alındığı, hakların eksene alındığı bir anayasanın mutlaka yapılması gerekiyor. Değişmez maddelerden tamamen arınmış, herkesin sahiplenebileceği, vatandaşların eşit olarak kabul edildiği sivil bir anayasanın mutlaka yapılması gerekir. Özellikle bu partilerin vaatleri açısından baktığımızda askeri yargı ile ilgili bir şey var. Yani askeri yargının kaldırılması, tamamen bir disiplin mahkemesi olması noktasında bizim bu konuda 2 yıldır devam eden bir kampanyamız var. Askeri yargının kaldırılması ile ilgili. Biz